Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mucize Uğur Böceği oynayacağız. Sakin bir şekilde oynayacağız tabii ki de. Ee, şimdi e, annem falan yok. Bazı kızlar çünkü anneleriyle yapıyor. Annem oturma odasında şu an. Efe, Efe çok ağlıyor. Yani o benim kardeşim. Ama neyse, Mucize Uğur Böceği'ni oynayalım mı? Oynayalım. Ay, ay, kaküllü bir kızım. Yani kakülse ben bu kızım. Elif falan kakül kesti bana. <laughs> Neyse. Hadi geçelim. Hadi geçelim. Darim, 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 dap, dap, darim, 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 darim. Bugün hava çok güzel. Hmm, ne yapsam ki? Hemen Paris'e bakayım. Paris kötüyse dönüşebilirim. Paris şu an saldırıya alındı. Paris şu an saldırıya alındı. Paris şu an saldırıya alındı. Olamaz, Paris saldırıya alınmış. Hemen gidip dönüşmem lazım. Nereye, nerede dönüşsem ki? Buldum. Tilki benekler. Ha. İşte dönüştüm. Tamam ama kara kedi nerede? Kara kedi ol, kara kedi olmazsa ben çalışamam ki. Geçiyoruz. Paris'e bakayım hemen. Bakalım bir şey olmuş mu? Paris şu an saldırıya alındı. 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 Paris şu an saldırıya Paris şu an saldırı, saldırıya uğradı. Paris şu an saldırıya uğradı. Hemen dönüşmem lazım. Nerede dönüşsem ki? Buldum. Şurada dönüşeyim. Plak, pençeler. İşte dönüştüm. Hmm, bir uçayım bakalım. Tamam, deneyeceğim. Aa, kara kedi dikkat et.
Hmm, İyi misin? İyiyim. Ne? Ay. Ay. Öğrenmem lazım. <laughs> Öğrenirsin. Ben de daha yeni öğreniyorum. <laughs> Sanki bir kez daha yapmam lazım. Ee, ama neyse. <laughs> Uçacağım yerlerde uçarım. Yalnız bu ne? Ee, o şanslı tılsım sanırım. Ben çünkü bu mucizeyi takmadım. Yani takmazsın da. Belki bir gün takarım. Kara kedi. Saçmalık yapma. Hem zaten yeni öğreniyorum. Sen de yeni öğrenirsin. Ee, tamam. Doğru bakalım. Ben siz nereye? E sen de geleceksin sen. <laughs> Seni mi bırakıyoruz yani? Allah Allah. <laughs> Kara kedi. Tamam da o kötü nerede? Arkadaşlar hemen kötüyü alıp geliyorum. Ya da siz de gelin. Kötü kim olacak biliyor musunuz? Kötü işte şu. Kötü bu olacak. Bebek. Büyük bir bebek. Büyük bir bebek. Büyük bir bebek. Evet. Hemen kötüye bakalım. Aa, çok büyük bir bebek. Ama bu... Bir dakika düştü. Ama bu koskocaman bir bebekle nasıl çalışacağız kara kedi? Şanslı tılsımını çalıştırsana. Ee, tamam. Şanslı tılsım. Hı, peçete mi? Bununla ne yapabilirim ki? Tım, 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 tım. Hmm. <laughs> Tamam, ben ben bu yaprağı alacağım. Peçeteyle ne yapabilirsin ki? Şimdi düşüneceğim. Tım, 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 tım. <laughs> Evet, ben peçete alacağım işte. E, peçeteyle ne yaparsın ki? Bilmiyorum kara kedi ama şanslı tılsımı bir kez kullanabiliyorum. Ben bu yaprağı alacağım. Ee, ama tamam da bunu ne yapacağım? He, ne yapacağını öğrendin değil mi? A, tabii canım. <laughs> Ama ne yapacağım ki bu, bu peçeteyle? Öğrenebilirim ama öğrendim bile. Bebeği saracağız. Aa, nasıl? Koskocaman bebeği nasıl saracaksın ki? Saracağım. Kahraman değil miyiz biz? Kahramanız. E, sararım. Sardım. Evet. Bu bebeği işte. Taçtan kaynaklanıyor. Git buradan seni kötü böcek. İyiliğe dönüştürme zamanı. Yakaladım. Yakaladım. Bay bay küçük kelebek. Mucize Uğur Böceği. Hey, neredeyim ben? İşte Chloe'ymiş o. Hey, beni peçeteye kim sardı? Biz. Niye? E, sanırım fark etmedin, hatırlamıyorsun onları. Ee, e, başka zaman anlatırım. Aa, hiç sevmiyorum bu huylarını. Eh. Zaten hep sevmiyorum onları. Seki benekler çıksın. Evet. Ne yapacağım bu Chloe ile? Chloe ile ne yapabilirim ki? Hiç uğraşmayacağım bile. Böyle yapacaksın, sonra duracaksın. Plak pençeler çıksın. Chloe, Chloe. <laughs> Evet, yarın görüşeceğim. Yarın erkenden geleceğim. Tamam. Tamam. Eh. Kötü işler. Başka bir işim yok mu benim? Allah Allah. Sadece işmiş. Sadece mişmiş. Ne yapacağım ben bu iş konusuyla? Hiç sevmiyorum. Ben yatıyorum. İyi geceler anne. Pardon, Paris şu an saldırıya alındı. Paris şu an saldırıya alındı. Ah gene mi? Gene mi o koskocaman bebek? Oh, ne yapacağız ki? Ne yapacağız biz? Kahraman olacağız. <laughs> Tamam hadi. Bunu niye vereyim ya? İhtiyacım yok benim buna. <laughs> Hmm. Tiki benekler. Ha. Paris'e bakayım be. Paris şu an saldırıya alındı. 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 Yeter ya, söyleme artık. Tamam, dönüşebiliriz. Nerede dönüşeceğim? Şurada. Plak, pençeler. Ee, hiç sevmem iş yapmayı. Ama ne yapayım ki? Sadece evimde oturmak istiyorum. Ama kahramanlık kim yapacak? Gamastasida e e Gamastasida e ay Gamastasida e e Gamastasida e ay. Şarkı söyleyeceğim geldi be. Neyse. Ah, mucize böceği nerede ki? Kara kedi dikkat. Aa, gene mi be? Ee, yeni öğreniyorum. Ee, bir daha yapmam. <laughs> Sen daha yeni öğreniyorsun. Usta buya hiçbir şey söylemedin mi? Ya da e, Akumana. Ya ya aman kara kedi. Ne var? <laughs> Okay. <laughs> Sen hiçbir şey demedin mi Akumana? Hayır demedim. Heyecandan. Ama diyeceğim bir dahaki sefere. Demeyi unutma. Aa, niye unutayım canım, unutmam. <laughs> Kara kedi arkana bak. Ne var? Bu kötü Chloe değil mi? Hayır, değişmiş. Neren değişmiş? Yanın. <laughs> Kara kedi arkana bak. Ne var ya? Arkana bak diyorum. Niye? <laughs> Halmot mu gelecek? Ya kara kedi arkana bak diyorum. Ne var ne var? Arkana bak. Niye arkama bakıyormuşum? Arkana bak kara kedi. Niye? Aa! Kara kedi iyi misin? Ee, başım, başım mı dönüyor ya? <laughs> Kalk bakayım. Ben hallederim. Şanslı tılsım. Aa, telefon mu? Bununla ne yapabilirim ki? Düşün bakalım. Düşüneceğim. Tam, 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 tam. Evet. Ben bu telefonu alıyorum. Niye ki? Hmm, anladım ne yapacağımı. Ne yapacaksın? Ona bu telefonu çekeceğim. Ne? Nasıl? Çekeceğim tabii ki de, çekmez olur muyum? Ee, nasıl çekeceksin ki? Instagram'a girmeyecek miyiz? Hayır, orası video. Ha, anladım. Şuraya gireceğiz. Tamam da bebeğin fotoğrafını çekip ne yapacağız? Onu bana bırak. Onu bana bırak kara kedi. Nasıl bırakayım ki? Bırak işte bana. Onu bana bırak. Ama tamam. Hı, buraya gireceğim. Şuraya. Ve arka kamerayı alıp bebeği çıkır çıkır. Bir de şöyle. Otur bakayım küçük bebek. Çektim. Tamam da o telefonla nasıl çekeceksin? Bir çektim bile. Ama bir sorunumuz var kara kedi. Ne sorunumuz? Onu zor yapacağız. Çünkü daha bir şey olmadı ki ona.
Ve bizim mucizemizi almaya kalkışırsa, kalkışmaz canım. Üstesinden gelmiyor muyuz biz? Geliyoruz. O zaman ne duruyorsun? Şanslı tılsıma gene bak. Şanslı tılsım. Ne? Hiçbir şey gelmedi. Sadece tek tek şekilde kullanıyorsun herhalde. Tek sadece tek şansım varmış. O zaman ben de e, şu değişik yoyoyu kullanırım. Nasıl bir yoyo ki o? Ee, bilmiyorum ama bir bakacağım. Hemen bir şu yoyoyu alayım. Ha! Ah! Ee, çok iyiymiş. Ee, ben bu yoyoyu kullanırım sabaha kadar. Nasıl yani? Ee, nasıl yani? Ne demek? Çok iyiymiş. Hiç kaçamıyor. Ah! <laughs> Artık artık onun mucizesi nerede bakalım? Ça- taçtan kaynaklanmıyor demek ki. İşte orada bir bant var. Banttan ka kaydedildi, kayd oluyor. Hemen o bantı çıkartmam lazım. Evet. Her şeyini yolacağım. Evet. Evet. Mucizem nerede bakayım? <laughs> İşte burada. Git buradan kötü böcek. Git buradan kötü böcek. İyiliğe dönüştürme zamanı. Yaka, yakaladım. Bay bay küçük. Bay bay küçük kelebek. Mucize Uğur Böceği. He, bana ne oldu böyle? Başım dönüyor sanki. Mucize Uğur Böceği'nin tek bölümünde. Hey, bu sen, bu sensin. Ben gerçek Chloe'yim. Hayır ben. Herkese merhaba arkadaşlar.